Kenarında gezinen nesiller için onların elinden tutup hidayete ve hakikate çekmek için içimizde bir şevk, bir heyecan, bir azim belirlemiyorsa belki de imanımızı gözden geçirmemiz gerekecektir. Bu nasıl bir iman ki beni ayağa kaldırmıyor, beni harekete geçirmiyor? Allah'ın bana emanet ettiği şu insanlığı kurtarmak için çırpınmıyorum. Bu nasıl bir iman? Allah bu toplumu bize zimmetlemiştir. Bu toplumun ahiretinden biz sorumluyuz. Tekrar yani bu cümleleri bilerek söylüyorum yani. Bu toplumun akıbetinden, ahiretinden biz sorumluyuz. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas. Allah sizi insanlık için çıkardı. O zaman mutlaka insanlığın hidayeti için, felahı için, ahireti için her birimizin bir projesinin, bir çabasının olması lazım. Bunu kesinlikle göz ardı etmeyelim. Ama elhamdülillah bunun için çırpınanlar var. Gayrete gelenler var. Örnek olanlar var. Bakınız, bunlardan bir iki örnek vermek istiyorum. Eğer zamanınızı fazla almayacaksın. Toplumla barışık olmak için önce adanmış olmak lazım. Adanmak nedir? Allah'ın davasına, Allah'ın yoluna, Allah'ın dinine adanmak lazım. Adanmışlık ruhunu elde etmek lazım. Bencilliklerimizden, korkularımızdan sıyrılmamız lazım. Eğer zamanınızı zorlamayacaksam, Mavi Marmara gemisindeki bir hatıramı sizlerle paylaşmak istiyorum. Henüz daha İsrail gemiye saldırmamıştı. Gemideydik. Zaman zaman gemide de sohbetlerimiz olurdu. Bir gün gemideki bayanlar dediler ki, hocam hep erkeklere sohbet ediyorsun. Bir gün de biz bayanlara sohbet istiyoruz. Olur dedim. 100 civarında bayan vardı gemide. Dünyanın dört bir yanında gelmişlerdi. Her ülkeden aşağı yukarı 36 ülkeden gelen yolcular vardı.
Kadınlara sohbet ediyoruz. Ben Türkçe konuşuyorum. Arkasında bir kardeşimiz Arapçaya çeviriyor. Arap dünyasına gelenler dinliyorlar. Bir kardeşimiz İngilizceye çeviriyor. Batı'dan, Avrupa'dan, Amerika'dan gelenler dinliyorlar. Böyle farklı bir tablo ortaya çıktı. Sohbetimiz bitti. Türkiye'den bir bayan yanıma geldi. Hocam dedi, bir sıkıntım var, bir sorunum var. Seninle paylaşmak istiyorum. Bana yardımcı olur musun? Buyur dedim. 35 yaşlarında bir hanımefendi. Sıkıntım şu dedi. Hocam dedi, bu gemiye binmek için ben neler çektim. Bir ben bilirim, bir Allah bilir. Ve anlatmaya başladı. İçimde mutlaka ben bu gemide olmalıyım gibi bir düşünce bende hasıl oldu. Önce kocamla oturdum, izin istedim. Eğer izin versen ben bu gemide olmak istiyorum. Kocam dedi ki ya bizim çocuklarımız var. Bu gemi ne zaman döner, döner mi, dönmez mi? Akıbeti belli değil. Senin bu düşüncen çok da makul değil. Yalvardım, yakardım, kocamı ikna ettim, ondan izin çıkardım. Sonra sıra geldi annemi babamı ikna etmeye. Epey günlerce onlara da dil döktüm. Bir şekilde onları da ikna ettim. Sonra kayınvalideyi, kayınpederi ikna etmeye sıra geldi. Zor oldu ama onları da ikna ettim. Arkadaş çevrem kim duyduysa, ya bu gemi riskli bir gemi, tehlikeli bir gemi. Sen bir kadınsın, çocukların var, bir yere bırakacaksın, gemiye gideceksin. Bu olacak iş mi diyorlardı. Ama nedense ben içimdeki isteğe, arzuya engel olamadım ve sonuçta gemiye bindim. Şimdi sordum, hocam ben bu gemiye binmekle doğru bir iş, doğru bir karar mı verdim yoksa yanlış bir iş mi yaptım? Böyle boynunu büktü, çocuklarını bir yere bırakmış gelmiş gemiye. Benim ne diyeceğimi bekliyor. Ben de yekten şöyle dedim. Bacı dedim, bu gemide senin ne işin var dedim. Kadıncağızın kolu kanadı kırıldı, perme perişan oldu. Benden destek beklerken baktım ki perişan. Bu defa ben toparlamaya çalıştım. Dedim ya sen beni yanlış anladın. Ben şunu merak ediyorum. Anne, çocuklu bir annenin böyle bir karar vermesi gerçekten çok zor bir karar yani. Düşünün, çocuklarınızı bir yere bırakıyorsunuz, karşıda İsrail gibi bir Zalimin olduğu bir hedefe doğru yola çıkıyorsun ve sen bir kadınsın. Senin bu kadar istekli, kararlı, bu düşünce, seni bu şeye sürükleyen duygun, düşüncen, inancın neydi? Bana biraz anlatır mısın dedim ya. Nasıl böyle bir karar verebildin ve nasıl bu gemiye binmek için bu kadar dirençli davranabildin? Boynunu büktü, bana şu cevabı verdi. Hocam dedi, ben çocuk sahibi bir anneyim. Bir anne için çocuğun ne demek olduğunu en iyi ben bilirim dedi. Evde kendi çocuklarımı her kucakladıkça Filistin'deki çocuklar, yetimler gözümün önüne gelirdi. Bir çocuk için de anne şefkati nedir onu da ben bilirim. Kendi çocuklarımı sevdikçe o çocuklar gözümün önünde gitmezdi. Sonunda dedim ki ben bir Müslüman olarak birkaç günlüğüne de olsa Gazze'deki çocuklara anne şefkatini yaşatmam lazım, anne merhametini göstermem lazım diye karar verdim içimde. Birkaç günlüğüne de olsa Gazze'deki dul bacılarımın yalnızlığını gidermem lazım kararını verdim ve bunun için ısrarcı oldum. Bunu söylediği zaman da bu defa ben o bacının karşısında ezildim, küçüldüm, mahcup oldum. Dedim ya şu ananın yüreğine bak. Şu kadının merhametine, insafına, vicdanına bak. Benim şimdiye kadar tanıdığım anneler sevgilerini, şefkatlerini, merhametlerini sadece kendi çocuklarına tahsis ederlerdi. Ama elhamdülillah şimdi Anadolu'dan öyle analar geliyor ki merhametini, şefkatini sadece kendi çocuklarına ayırmıyor. Dünyanın diğer ucundaki yavrulara şefkat taşımak için risk alıyor. Elhamdülillah dedim. Anadolu'da böyle analar varsa Amerika'nın da İsrail'in de sonu yakındır dedim ya. Bu analar, bu yürekler varsa bu zulüm devam etmeyecektir. Hacer'in yüreğini taşıyan analar, Meryem'in yüreğini taşıyan analar, Musa'lar için harekete geçen Asiyeler, elhamdülillah dedim bu gemide varmış ya.
Ve gözümün önüne ne geldi biliyor musunuz? Annesi Musa Aleyhisselam'ı doğurunca Firavun'un cellatları alıp da çocuğu, erkek çocuğunu kesmesinler diye annesi bir sandukaya koyuyor, Nil'in sularına terk ediyor. Asiye annemiz Nil'in kenarında alıp da onu geleceğe hazırlıyor. Dedim ki inşallah bu gemi de aynen Musa'nın annesinin Nil'e terk ettiği o Musa'yı taşıyan kayık gibi. O Nil'deki çocuk nasıl büyüdü, Firavun'un sonunu getirdi ise bu gemi vesilesiyle de Allah bu çağın Firavunlarının sonunu getirecektir dedim. Ve bu onun önünde.